Ne var? Bu kadar mı lan? Sanki daha vardı.
Ne? Ekmek var ya, ekmek olsaydı.
Ekmek var, hortumlar var.
Ha burada var mı? Yarım silikon var.
Onlar var ya. Yemin ederim abi dünya varmış ya.
Ekmek.
Kahvaltı yapmadık da ondan az tral yakaladık on kadar. <laughs>
Ne?
12 işte.
Tral dolu ya. Şey neydi o?
Şey, yok.
Livar dolu.
Bir tane aldım diyor.
Kırdınız mı?
Ha?
Neyi bekliyorum diyorum. Tamam mı? İkincisine vursun onu bekliyorum diyor.
İkinciyi bekliyorum diyor. Bir tanesini aldım. <laughs> Silikonlu arkada.
Kim diyor?
Ben.
Neyi bekliyorum diyorum.
Bir tane ufak aldım.
Abi diyor, ikinciyi bekliyorum. <laughs>
<laughs> Niye çekmiyorsun diyor, ikinciyi bekliyorum.
Ha, şöyle.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting.
Ağzında mı lan? Hı?
Bilmiyorum. Emin değil misin? Hadi be. Ne oldu? Oha.
Balon mu lan?
Lan beni de aldı.
Ne oldu?
Dolaştım da. Yo. Ben de değilsin.
Lambuka.
Ne?
<laughs> Lambuka.
<laughs> Oy. Öyle mi? Oltayı bana ver. Nereye gitti amına koyacağım?
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Lambukaya bak.
Eline dikkat et, eline dikkat et. Eline dikkat et.
Evet. Kuzu takımına dalan delikanlı. Harika bir lambuka. <laughs> Şöyle göstereyim.
Mahvedecek.
Divara salayım bunu.
Yok la.
Yaşar orada.
Mahveder ya.
Ne yapacak ki?
Yok canım, o kadar da değil.
Bunu mu yapıyor? He?
He?
Ne biçim kaçıyorlar? Şansımız. Ne?
O torik ya da şey.
Ha.
Kakıç kakıç.
Oha! Dur. Dur, kakış nerede?
Altında, hemen altında.
Of. Evet. Aldık. Heh. Harika. Evet. <laughs> Harika ya. Arkadaşlar 10 numara bir yazılı orkinos aldık. Biraz kan aksın.
Kalama yaptılar.
Oh. Evet, balığı güverteliyor. <laughs>
Güverteye aldık.
Harika bir yazılı orkinos. Şöyle göstereyim. 10 numara bir. Teknenin hemen altından yemimizi kaptı. Seyir halindeydik. Kaç metre vardı Ahmet abi? Bir 5-6 metreden yemimizi kaptı.
5-6 metre.
Kalamayı yaktı resmen. Süper bir yazılı orkinos. Herkese rast gelsin. Bak bak bak. Bir şey geliyor benimkine, bakalım.
İnşallah.
İnşallah. Kırmızıya benziyor abi. Bak burada öyle, bak bak yazıyor burada. Kırmızıya benziyor.
Daha da kırmızı geliyor ama.
Hadi bakalım inşallah. Evet, Ahmet abimiz balığımızı yapıştırdı.
Gitti.
Nasıl gitti? Gitmedi, gitmedi. Gitmedi abi, gitmedi. Tamam, dur o zaman. Gitmedi. Kalın değil. Değil değil, kırmızı.
Kırmızı mı? Vallahi kırmızı.
Kırmızı. Dur. Dur abi.
Al al al.
Süper be. Çak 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 çak. Harika.
Allah'ım şükürler olsun ya. Kırmızı.
Süper.
Yerden alıyor.
Süper.
Ufacık bir şey. Çık bir tane atayım hemen.
Evet. Arkadaşlar. 10 numara bir. Bak.
Kırmızı.
Renklerine kurban olduğum. Şöyle göstereyim size arkadaşlar.